Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz diyeceksiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli, çok güzel bir duyuru yapacağım. Gerçekten çok seveceğiniz, çok hoşunuza gidecek bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bayağıdır video yapmıyordum. Yani 9 ay gittim yani video atmadım. Ve en son 10 gün önce video atmıştım. Yani tekrar döndüm diye arkadaşlar. Ve ben dedim gittiğim süreçte arkadaşlar gerçekten hani kolay şeyler yaşamadım. Birkaç sıkıntılarım oldu. Hani ondan dolayı pek video atmaya müsait olamadım. Ben dedim ki bu video atmadığım süreci nasıl telafi ederim dedim. Yani telafi ederim derken hani sizleri videosuz falan bıraktım. Hani çünkü benim seven takipçilerim var. Ondan sizlere bu güzel bir duyuru yapmaya geldim. Hoşunuza gidecek güzel bir duyuru yapmaya geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yeni bir TikTok hesabı açtım. Bu konuyu anlatmadan önce sizlerden bir like istiyorum arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. Hani tabii gibi like geldi. Bu videoda sizden şöyle bir 10 like bekliyorum. Hani 10 like gelse gerçekten yeter. Bakın çok bir şey istemiyorum. 10 like istiyorum arkadaşlar. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Video attığım anda bildirim gelir. Hani ben biraz geç video atan biriyim ama arkadaşlar kusura bakmayın, biraz geç videolar gelir. Neyse şimdi arkadaşlar ben yeni bir TikTok hesabı açtım ve onu şu an ekrana koyarım fotoğrafını arkadaşlar. Ve yeni bir TikTok hesabı açtım arkadaşlar. Ve canlı yayına gideceğim ve canlı yayında sizlerle birlikte VS atacağım. Onun haricinde yani VS atacağım, kupa kasacağım. Hani güzel güzel sohbet edeceğiz. Güzel güzel eğleneceğiz yayınlarda arkadaşlar. Yayın ne zaman olacaktır sorarsanız pazar günü saat 2'de yayını açacağım arkadaşlar. Evet, pazar günü saat 2 gibi yayını açacağım arkadaşlar ve yayında sizden dediğim gibi eğleneceğiz güzel güzel. Ayrıca arkadaşlar belki bir hesap verme turnuvamız olabilir. Nasıl bir hesap vereceğim diye soracaksınız. Yani bilmiyorum, belki hesap da verebiliriz ama onu gerçi başka bir zaman yaparız. Hani böyle haftada 2 gün 3 gün böyle yayın açmayı düşünüyorum. Ama gerçi hafta içi günler arkadaşlar açamayabilirim ama hafta sonu günler kesinlikle yayın gelir yani onu söyleyeyim. Hafta sonu kesinlikle yayın açabilirim. Ama belki hafta içi haftaya da gelebilir yayın. Yani haftada böyle her gün yayın atmaya çalışacağım. Her hafta yani her haftada 2 gün falan yayın açmaya çalışacağım. Onun haricinde dediğim gibi. Ve arkadaşlar yeni shorts videoları da atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Sizlere eğlendirecek hani bu karakter bilmece shortsları falan filan güzel güzel videolar atmaya çalışacağım. Onu söyleyeyim. Onun haricinde yani diyeceklerim bu kadar. Umarım hani seversiniz. Güzel yayın olur. Yani güzel yayın, pazar günü yayın olur, güzel olur. Dediğim gibi bu kadar hani arkadaşlar, diyecek başka bir şey bulamıyorum. Şimdi bugün ne yapalım bilmiyorum. Aklıma çok bir şey yok aslında. Da ne yapacağımız diye ama gelin sizlere çok önemli bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Şimdi benim bir tane hesabım var. Bakın şu hesabım. Şimdi bu hesabımda bir bakalım ne var.
Evet, hesabına girdiğimizde biz bir altın Colt karşılıyor arkadaşlar. Bu hesapta benim Colt'un her şeyi var. Bakın, bakın 11 seviye bütün buff'leri var. Bir de gördüğünüz gibi Colt'un bütün kostümleri var. Evet. Yani bu kadar. Gördüğünüz gibi Colt'la bütün kostümleri var arkadaşlar. Ama bence en değerlisi altın Colt aynen. Çünkü bu gerçekten benim için çok değerli, önemli bir kostüm. Neyse, isterseniz gelin bakalım biraz şu hesapta oynayalım. Şöyle şunları açalım. Colt da sizin için, hadi bakalım biraz oynayayım. Şöyle şunları açalım arkadaşlar. Şimdi ne oynayabiliriz? Tek hesaplaşma oynayalım. Harita güzel. Buradan Mega Colt mu alsam? Mega Colt daha iyi sanki ama sarıyı alacağım. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Karşımıza gelenler yani bakacağız. Duruma göre hallederiz bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bakalım, ben bayağıdır oynayışımı görmüyordunuz. Bayağı sonra sizlere oynayışımı göstereceğim. Şimdi şöyle şu koltuğu kutuyu alarak başlayalım bir gece maçımıza. Bakalım Cici var orada. Cici'yi kesemeyiz büyük ihtimal ama bakacağız. Aynen, ben ona gidersem zaten öleceğim. Cici'yi hiç kesmekle uğraşmayacağım. Bakalım. Tamam, şuradan Mortis var. Mortis de aldı ve ben de şuradan kestim koltuğu Edgar arkadaşlar. Şöyle havalıyız emojisi atalım. Havalıyız arkadaşlar. Tamam bakalım. Şimdi o Ali pusmuş Ali pusmuş aldı beni. Ya, çok saçma kaybettik var ya maçı. Neyse. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bir maç daha gireceğim. Ben kabul etmiyorum aga bunu. Belki sonra, bu maçtan sonra saf altını da oynarım. Evet. Yeni rakiplerimizi de bulduk. Hadi bakalım. Tamam, Emz var burada. Emz'i keseriz büyük ihtimal ya. Emz'i kesmenin çok zor olacağını düşünmüyorum. Gel bakalım ama evet, Emz bizi kesti arkadaşlar. <clears throat> Yani biraz saçma bir şekilde öldük. Boş boş kupa düşüyoruz. Neyse biz devam edelim en iyisi. Bakalım. Ne yapabiliriz yani. Bakalım saf altınla oynayalım aynen. Bir kere saf altınla oynayalım. Evet bakalım yeni maçımızı da bulduk. Kesimiz falan geldi. Sıkıntı olur yani, bilmiyorum. Pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ama hadi bakalım. I'm to go. Hadi bakalım. Saf altın kolu görünce belki korkarlar benden. Çünkü şu hava çok havalı bir kostüm. Oo, oradan Mortis nasıl çıktı lan? Hiç beklemiyordum oradan Mortis çıkmasını arkadaşlar. Şimdi oğlum, ne oluyor? Hey, hey, internet gidiyor arkadaşlar. Aldım bunu, kolaydı. Şöyle adamıza şöyle çok güzel bir sprey atalım adama.
Adama like attık. Takım olduk adamlar. Team olduk. Şimdi Edgar var. Şurada ben şu Edgar'ı şurada kesebilirim bence. Bakalım Edgar'ı kesebileceğiz mi? İnşallah beni satmaz. What the? Oradan da Edgar çıktı lan. Oradan nasıl çıktı Edgar çıktı lan? Tamam, hiper şarjımız oldu. Şimdi hepsinin ağzına sıçabiliriz. Hadi bakalım. Şuradan gel bakalım abicim sen. Nereye kaçıyorsun? Oradan kaçmana izin vermeyeceğim. Abi bir dakika, çok kötü oynuyorum. Bu ne ya? Ben normalde böyle oynamayacağım. Arkadaşlar biraz kötü oynadım. Bu ne ya? Gel bakalım buraya. Sen kaçamayacaksın abi. Ben kestim seni burada. Kolaydı. Oo, hiper şarj var. Belki sıkıntı olabilir. Evet. Kit var bakalım burada. Gel bakalım abicim sen. Herkes sen öyle zaten. Burada Edgar'ı kestik. <laughs> Takım olmuşlar arasından kestik. Şimdi bakalım bu maç birinci olabilecek mi? Sizlere birinci olmadan güzel bir kapanış yapmak istemiyorum. O ultiyi kaçırdık mı ama? Gel bakalım. Abi kaçamayacaksın. Burada ben seni alacağım burada. Ve evet, güzel bir birincilik arkadaşlar. Çok iyi. Bayağı iyi bir birincilik aldık. Görevlerimiz de bitti. Şimdi şu sefer arasından bir şey çıkmadı tabii ki. Evet, hiçbir şey çıkmayacağı için direkt açıyorum. Şuradan da bir dolarımız var. Bak bak, bundan güzel bir şey beklerim. Abi yok ya. Neyse arkadaşlar, kapanışımızı şeyle korsan komple yapalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi saat pazar günü arkadaşlar yayındayım. Saat 2'de yayına gireceğim. Onun haricinde dediğim gibi bu da 10 like gelirse hızlıca güzel videolar atmaya devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.